Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün İkizler Burcu ve yükselen İkizler Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar, bakalım İkizler Burcu'nun hayatında neler çıkacak ve neler girecek. Ve zamanı siz kendinize koyun arkadaşlar. İstediğiniz zaman kendinizi için niyetleyin. En koymayın zaman. Mesela ama biraz gerçekçi olun. Tam bir saat, bir saat bir gün olmasın. Ne isterseniz biraz daha ne kadar gerçek olabilir ben de bilmiyorum. Onun için biraz gerçekçi olursanız sizin yararına. Şimdi baştan bir enerjinize bakalım. İkizler Burcu şu an neler yaşıyorsunuz? Nasıl bir enerjiniz var? Ve İkizler Burcu, yükselen İkizler Burcu niyet ettik. Abonelerimi niyet ettik. Ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet bakalım İkizler Burcu neler yaşıyor. Kupa dokuzlusu, Kılıç Şövalyesi, Azize kartı, Savaş arabası. Kupa dokuzlusu beni izleyen, buradan enerjiniz güzel bir enerjiniz çıktı. Bak kupa dokuzlusu, kendinizi seviyorsunuz. Her konuda kendinizi düşünüyorsunuz. Kılıç Şövalyesi ve Azize kart. Hayatınızda da öyle bir bencil insanlar var arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Azize kart. Ve bunlar sende bak bir şey saklıyorlar ve Azize bir gizemler görünüyor. Ayrıca arkadaşlar size öyle söyleyeyim. Kupa dokuzlusu. Buradan bir dilekleriniz var, istekleriniz var. Ve bu size öyle söyleyeyim İkizler Burcu. Bu dilekleri biraz önce ulaşmak istiyorsunuz bak. Bunlar için acele, çok acele ettiriyorsunuz bak. Savaş araba, dileğin varsa bu savaş araba diyor ki ulaşırsın. Ama acele etme diyor. Azize kartı, buradan akıllı davranmanız gerekir bak. Bu dileğinize ulaşmak için önce birazcık araştırman gerekiyor. Kendinize geliştirmeniz gerekiyor. Ve savaş arabasına zafer işaret ediyor. Evet, istediğin şeyler, hayatında istediğin şeyler ulaşırsın. Ama biraz o kadar acele etme. Çünkü bu Azize kartımız diyor ki birazcık dur. Biraz kendinize geliştir. Kendinize bak, eğitim alın. Ne bileyim araştırın. Bu nasıl ulaşır bu dileklerinize, arzularınıza. Ve buradan bak bunlar ulaşmak istiyorsa Buradan kontrolü elinde tutmanız gerekiyor. Ne demek? Senin bak dileğini arzularına götüren yolları sen burada yöneteceksin. Sen bu yollarla sen lider olacaksın. Anca öyle ulaşırsın. Arzularınıza anca öyle ulaşırsanız ve kolay olmayacak çünkü savaş araba arkadaşlar, bak arzularınız var. Çok biraz önce bir şey olmak istiyorsunuz. Ama biraz dur. Acele etme çünkü bu yollar kolay değil. İnişle çıkışlı yollar. Ve önce biraz kendinize buradan ne yapacak gerekiyor? Nasıl diyeyim? Biraz kendinize geliştirmeniz gerekiyor. Bilgileri edinmeniz gerekiyor. Güçlü olmanız gerekiyor. Evet, böyle bir enerji ama güzel. Bak dileklerinizi, hedefinize önünüze koyun. Bu hedefinize peşinize gidin. Onlara ulaşacaksınız. Cesur olun. Özellikle cesur olun, bir savaşçı olun. Ve Azize kartı mutlaka her zaman sana önünde çıkan engelleri kaldırmaya korkma. Bunları kaldırabilirsin bak bu engelleri. Akıllı olursun, akıllı davranırsan. Ve her zaman bu yolda sezgilerinizi dinleyin arkadaşlar. Bak seni zafere götüren yollarla her zaman sezgilerinizi dinleyin. Sezgiler senin için buradan yol gösterici olacak. Evet, böyle bir enerji. Şimdi bakalım İkizler Burcu hayatından neler çıkacak. İkili. Finansal sıkıntı çıkıyor hayatında. O asılan adam çıkıyor. Bak böyle söyleyeyim sana. Bir eli kolu balan bir şey var. Ters giden işleri vardı. Bu hayatından çıkacak bu ters işler. Finansal sıkıntıları hayatından çıkacak. Ve bir değnek kralı, bir ateş grubunda bir kişi hayatından çıkacak. Bu kişiyle zaten bir sıkıntı var. Bu kişiyle zaten beraber olmanız için sanki imkansız. Zaten sürekli ayrılıyorsunuz, birleşiyorsunuz ve bu kişi hayatından çıkacak görünüyor. Ve bir borcun varsa, bu borcun uzun, uzun bir borcun varsa bu borcunu ödeyeceksin. Bu belirlediğin zaman içinde. Bakalım başka neler çıkıyor hayatınızda.
Kılıç üçlüsü, rakibi hayatından çıkıyor. Rakibi varsa aşkta, herhangi işten rakip varsa hayatından çıkacak. Üçüncü kişi hayatından çıkacak. Ve buradan görüyorum bir hayal kırıklığı. Artık hayal kırıklığı yaşamayacaksın. Ve kalbinde bir yara var, bir acı var. Bunu unutacaksın. Hayatında çıkacak bak. Sana bak, acı yaşatıran insanlar. Aslında zaten bunlar dürüst, dürüst olmayan insanlar. İki yüzlü, yalancı, düzenbaz insanlar hayatından çıkacak. Kupa kralı. Ayrıca bir kadın görüyorum. Bu kadın aile içindeki bir kadın. Bu kadın akraba olabilir ya da bu kişi çevre içinde olabilir. Senin için önemli bir kişi. Bu kişi geçmişe dair seni bak bir yalan söyledi, dolandırmış olabilir. Bu kişi hayatından çıkacak. Senin için önemli bir kadın. Sana hayal kırıklığı uğratan bir kişi varsa ya da aile için, akrabalar içinde böyle mesela bir akrabayla anlaşamıyorsa, kişi sana hakkında bir şey yaptı, bak sana yaptı, yaraladı seni. Bu hayatından çıkacak bunları. Bakalım başka neler çıkıyor hayatında sana. Güneş kartı. Sana öyle söyleyeyim. Burada kupa prensi. Sanki biriyle flört mü yaşıyorsun? Biriyle görüşüyorsun olabilir. Ve bu kişiyle beraber olması için bir engeller var. Bu engeller ortaya çıkacak. Ne demek? Burada bir güneş kartı görüyor. Ne demek? Kavuşmak istediğiniz kişilerle kavuşacaksınız. Çünkü bu bir zafer kartı görünüyor. Ve burada da ne gelirse rakiplere tekrar sana haksızlık eden insanlar varsa bunlar hayatından çıkacak. Yani bir zafer, burada da bir zafer görünüyor sana. Evet. Şimdi bakalım hayatına neler gelecek. Ve bir sınava bir şey gireceksin. Sınava, mülakat da olabilir.
Daha girmeyecek bu sınava ve bu neden girmeyeceksin? Çünkü bu sınavı geçeceksin ya da bu mülakatı kazanacaksın ya da herhangi bir onayı alacaksın. Artık bu hayatında çıkacak. Tekrarlanmayacak bu sorunlar. Mesela burada bir şey sonuçlanacak gösteriyor. Ya da tekrar söylüyorum, bir sınav, bir mülakat ya da herhangi bir sonuç. Mesela birileri seni denetliyordu, hesap soruyordu. Bir mahkeme gibi bir şey olabilir. Buna bak, sen zaferle çıkıyorsun. Sen başarıyla çıkıyorsun. Onun için bu hayatında bir daha tekrarlanmayacak. Şimdi bakalım hayatına neler girecek İkizler Burcu. Oo, İmparatoriçe kartı, bolluk, bereket, bakar mısınız? Annelik, anne olmayanlar için çocuğunun sahibi olacaksınız. Evet. Burada yeni bir şey doğuşu arkadaşlar görünüyor. Birileri için bir şey finansal meseleler, bu yeni bir şey doğuşu olabilir. Ve birileri için bak yeni bir aşk. Kadın izleyiciler için kupa kralı görünüyor. Erkek izleyicileri için toprak enerji. Bu para kraliçesi görünüyor. Bu yeni bir şey doğuşu görünüyor. Hayatınıza girecek şeyler bu birileri için yeni bir aşk, birileri için bu bir annelik, hamilelik, birileri için yeni bir proje. Bak burada para kraliçesi görünüyor. Finansal olarak bir proje başlayacaksın, bir işe gireceksin. Bunun sayesinde finansal olarak bağımsız olacaksın. Yeter ki kendinize bak kısıtlamayın arkadaşlar. Evet, bu yeni şeyler sana gelecek olan yeni şeyler sana bir nedense kılıç sekizlisi burada görünüyor. Bu bak hayatına gelecek yeni şeyler sana birazcık bak güzel şeyler ama neden sen burada utanıyorsun, kendini kısıtlıyorsun, neden böyle bir şey çıkıyor anlamadım. Ya da yeni şeyler bak sana öylesi biraz endişeler getirecek sana. Ama bunlardan nasıl bu tılsım kraliçesi görünüyor. Bu yeni hayatına girecek yeni şeyler bak bunlardan hepsi üstüne gelebileceksin. Her şeyi dört dörtlük yapacaksın. Çünkü burada sen bir verimli bir insansın, başarılı bir insansın. Ve hiç kendinize endişelenmeyin. Belki mesela bir hamile olursan bu da bir sürü endişeler sende getirebilir. Ya da bak yeni bir proje neden endişeler getiriyor? Çünkü burada sanki ya sende ya tecrübe olmayabilir ya da başka bir sorunlar olabilir. Ama burada bir tılsım kraliçesisin, sen her şeyi idare edeceksin. Bunu unutma ve böyle strese girme. Sen bundan hepsi üstüne hepsi iyi yönetebilirsin. Sen burada bir tılsım kraliçesin.
Bakalım başka neler girecek hayatınıza. Dörtlüsü. Bir kadınla arkadaşlar. Bir kadınla buradan görüyorum bir hesaplaşmanız var. Bir mahkeme olabilir. Zaten bu kadınla yaşadığınız sorunlar vardı geçmişinize dair. Bu ateş grubunda bir kadın. Bu kadın tekrar hayatınıza girmeye çalışacak. Sen kabul etmiyorsun. Özellikle erkek izleyiciler için. Sen reddediyorsun. Ve bundan bak adalet kartı. Bunlar da bir ilgili bir hesaplaşma olabilir. Hesaplaşma, bu adalet önünde hesaplaşma, mahkeme önünde hesaplaşma olabilir. Ya da geçmişinize dair, geçmişinize bak buradan görüyorum. Bu kişi sana bazı hataları yaptı sanki. Devam ediyoruz. Bir tane daha çekelim. Bakalım başka neler, o belirlediğiniz zaman içinde hayatınıza neler girecek. İkizler Burcu. Kılıç yedilisi. O güzel bak. Bakar mısınız? Kılıç yedilisi. Sen hayatına bir değişim giriyor. Sen değişiyorsun. Sen bir şey farkına varıyorsun ve kılıç yedilisi. Bütün iki yüzlü insanlar, öyle yalancı düzen bazı insanlar hepsi bak hepsi senden kaçıyorlar. Sen bunlar da bir hesap olacak bak. Sen de bir hesaplaşma olacaksın ve sen de korkacaklar ona. O hesapta korkuyorlar. Sen onlara onlardan bak bu iki yüzlü insanlar bu hırsız olabilir, dolandırıcı olabilir. Bunlar da bak geleceğine dair bunlar da hesaplaşacaksın ve bunlar senden kaçacaklar. Korkacaklar. Bu sana hesap vermekten korkacaklar. Belki sen onunla mahkemeye vereceksin, bilmiyorum. Evet, hayatınıza girecek bir değişim görüyorum. Bu değişim senden bir kararlar vermek isteyecek. Seni kararlar, seçimler yapmasını isteyecek. Bu kararlar vermesini zor olacak senin için ama mutlaka bu kararlar vermeden hayatında bir ilerleme olmayacak. Bu kararlar verdiğinizden sonra bak asa sekilisi hayatında bir anda hepsi üst üste üste gelecek bak. Bir sürü güzel olaylar olacak. Ama bu olaylar olmazsa için sana hayatına gelen bu değişimler karar vermeniz gerekir. Bak bu değişimden sonra karar vermeniz gerekir ve bu karar verdiğinizden sonra hayatınıza bir hareket olacak. Bir sürü küçük küçük güzel olaylar olacak gösteriyor kartlarımız. Ama bu karar, bak kararla seçimlerle veremezsen bunu olmayacak. Bir şey kaçırırsın. Kendinizi kandırırsın.
İmparator, mutlu bir aile hayatta. Evet, gerçekten biriyle bir evlilik görünüyor arkadaşlar. Bir evlilik görünüyor. Mutlu bir aile hayatı. Birileri bak boşanan tekrar ikinci evlilik, belki eşiyle bazı sıkıntılar yaşayıp tekrar bak bu imparator kartı ikinci kez de evlilik olabilir. Dedim aynı kişiyle tekrar evlenebilirsiniz. Birileri için hadi buradan bak bir kutlama, aile içinde bir kutlama, bir ben de daha doğrusu düğün görüyorum. Düğün ya da bu da imparator kartı hep aile hem de kariyerinde bir güzel bir gelişmeleriniz olacak. Evet arkadaşlar, bu güzel bir enerjiyle kapatıyoruz. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.